Dijital kanalların öne çıktığı bu yeni normalde başarılı olabilmek için yeni gerçekliği kabul etmeye, satışı özellik anlatmaktan çıkarmaya, ihtiyaç analizini layıkıyla yapmaya, satmaya değil satın aldırmaya odaklanmaya, satışı satıcı ağırlıklı bir süreç olmaktan çıkarıp müşterinin de dahil olduğu bir diyalog haline getirmeye, ürün değil de fayda, değer, çözüm satarak dijital kanalların yapamadığı her şeyi tam anlamıyla yapmaya ve yüz yüze insan insana olmanın hakkını vermeye, değerli bir satıcı olmaya eskisinden daha çok ihtiyacınız var. Müjde! Tam da bu eğitimde ne sattığınızdan ve satış geçmişinizden bağımsız olarak yeni normalde değerli bir satıcı olmak için satışın temel adımlarını doğru atmanın faydalarını örneklerle bulacaksınız.